Arkadaşlar, bugün intikam almak için video çekiyorum. Bu sefer takımım daha iyi. Ben yine Katarina ile oynayacağım. Elle tutulur bir tankımız var. Jank var. ADC ve solo. Her şey yolunda gözüküyor bu sefer. Dediğim gibi takım arkadaşlarımdan sorun çıkmazsa benden de çıkmaz. Şu. Evet. Şöyle bir baskın. Yine kısa kısa video çekeceğim. Bu sefer zafer almayı planlıyorum. İkimiz de kasılıyoruz şu an. Pasif oynuyorum. Şu Katarina'nın ultisini çalıştıramayan bazı arkadaşlar varmış. Ultisinin yani şu bıçak olmadan, işaretleme olmadan pek bir anlamı yok. O kadar fazla hasar vermiyor. Şu işaret çıktıktan sonra hasar veriyoruz. Onu da belirteyim. İlk önce işaretlemeden ultiyi açmak fazla bir şey yapmaz. Çünkü işaretlendiği zaman fazladan ek hasar veriyor. Hepsinin kombosu var. Önce hançer atılır, yanına gidilir, dönülür. Artık buna sinsi çelik ve ultimiz açılır. Sonra zaten bir kill aldığımız zaman diğerleri tekrar yenilenecektir. Öyle öyle yapacağız bir şeyler yine. Dediğim gibi ölmemeye oynayacağım. Şurada bir gene kan döktük ama tam yakalayamadım, tam açamadım. Yine hızlı gelişti her şey. Zaten bizim Jank da kilimi çaldı. Neyse küfür yok. Çalsın ya aman, diğerleri gibi yapmasın da geçen elki Ramus gibi Allah'tan karşı takımda öyle ayar bir insan yok. Bildiğimiz kişilerden oluşuyorlar. Tamam, bakalım. Yine yeteri kadar kasılınca aşağı basaya ineceğim. Ve diğer videoda belirtememiştim. Bu Katarina'nın totemle, totem yani totem her şey Katarina'nın. Gerek kaçmak olsun, gerek çantanızda her zaman totem bulundurun. Vurkaçlarda çok iyi oluyor. Mesela şuraya bir totem bırakacağım ben. Şöyle şunun için göstereceğim. Şöyle bir şey. Vurkaç yani. Yıpratacağız. Sonra bitirici vuruş. Kaçamadık lan. Telefon da çalacağı zaman buldu anasını satayım. Şöyle ben basaya gidiyorum. Dikkatim gerçekten dağıldı. Rakibin manasını kontrol ediyorum. Ay sıyrıldı herhalde. Manası gerçekten azaldı. O zaman saldırımı yapacağım. Şunu kıstırabileceğim mi acaba?
Öl artık ya orada. Heh. Şöyle ben aşağı ineceğim tekrar. Kule gidiyor. Şöyle gireceğim buna ben. As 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 as. Nereden çıktı o ya? Kaçamadık da. Şimdi böyle ölümleri hiç sevmiyorum. Yani kim nereden bilebilir ki bu oyuncunun buradan çıkacağını? Gerçekten moralim bozuluyor böyle. 3 kişi toplanmışlar şu an, bu kuleyi almaya amaçlıyorlar. Alacaklar da. Aldılar da. Çok güzel. Lee Sin'e teşekkür ediyorum beni kendi kuleme yolladığı için. <laughs> Buradan şurada bir sıkışıklık olmuş, gidelim. Şöyle piyasaya, ortaya bir gidelim. Kaçarak oynadılar. Şöyle. Yine geçen videodaki gibi itemlerim aynı build'i yapacağım. Şöyle bir intikam almak istiyorum ikisinden de. Orada sıkıntı aslında, dalınır mı? Dalınır yani ama tank adam ya, dalınmaz, vazgeçtim. Yok, imkanı yok, girmem ya, canım çok az. Evet. Gidip can doldurmamız lazım. Yaklaşma oğlum ya. Ha, bir tane vurdu, inanmıyorum ya. Şaka gibi. Çok vurdu ya. <laughs> Bir tane vurdu. Bir tane vurdu, öldüm. Gerçekten çok saçma. Ahri'ye gidelim. Bir intikam alalım ondan. Gerçi almıştık da bir daha alalım. Şöyle devam edeceğim. Şöyle 3 kişi geliyor. Acaba girsem mi? Girebilirim.
Aslında bizimkiler sıkıştırsa sıkıştırabilir oradan da. 4 kişiler. Sıkıntılı. Sıkıyorsa yaklaşsınlar yani. Girip bitirmeye hazırım ama hepsinde canları full. Bilmiyorum, yapacağız bir şeyler. Yardım edin lan. Mal gibi izliyorsunuz. Ben mi gireyim ya? Ya şu takımda herkes bir görevini bilsin ya. Of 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 of. Ederler tabii. Kule de gitti. Bravo. Ne diyeyim ya. Aferin. Abi çok. Şu ikisini alacağım. Şöyle bir 2'de 2 yapalım. Piyasadan uzak kalacağım biraz. Kaçıyorum hatta. Ultim 10 saniye sonra açılacak. Baseden item alacağım. Ne kadar ne toplarsam kar buradan. Şunu da alayım. Ben gidiyorum. Şöyle sıkıştırdılar adamı. Destek verelim piyasaya. Ah be, tutuştur atamadım ona. Hep bir aksilik çıkacak. Bakalım 8'e 3 oynuyorum. Yine tabii ki takımdan bir bok olmuyor. Şu an rekabetli geçiyor açıkçası. Gayet de güzel kasılıyorum. Şunu da aldığım zaman. Bu sefer intikamımı alacağım bugün herhalde. Zafer yani. Bu sefer bozgun yemek istemiyorum. Bizim piyasayı gene dağıttılar. Keşke şu an orada ben olsaydım. Gerçekten orada olmayı çok istiyorum. Çok rahat bir 4 kill alırdım. Aslında yaklaşıyorum ya. Belki yetişirim. Evet, yaklaşıyorum. Şuradan bir sıyrılayım ben. 4 kill gelir mi oradan bana? Herifler nerede ki? Herifler yok. Kayboldular. Lan.
Yapma be kardeşim, yapma be kardeşim. Vay kaçtı be, helal olsun abi. Yaptı gene bir şeyler. Şuradan da 2 kill alırım. Evet. Büyük ihtimal alırım. Evet. Stunlamasını da kullandı. Güzel de kaçtılar açıkçası. Başına gelecekleri biliyorlar sanırım. Şöyle bir gidelim oraya biz ya. Evet, 1, 2, 3, 4. Yeter, 3 de olur. Penta'ya kadar yolu vardı. Kule olmasaydı at. Ben Penta'ya atacağım. Penta için de ayrıyetten video çekeceğim. Bu intikam videosu. Şuradan yine itemlerimizi çıkalım. Aynı derecede. Gene Penta çok yakın ya. Midi gene yarayacağım şu an ben. Şunu alayım ilk önce. Tabii kaçacak. Ne yapacak başka? Evet, oraya gitmek istiyorum. Ne var orada ya? Oraya gideceğim. Çıkar oradan bana bir şeyler. Evet. Ne oldu lan bana? Oh. Diyecek hiçbir şeyim yok. Toplu da tamam, ormanda alırsınız belki ama ortalık karışabilir ama toplu da adamlar bensiz toplu savaşa giriyorlar. Bu da takımın ne kadar nop olduğunu açıklıyor. Şuna bakın. Ben de kaçacağım. Ne haliniz varsa görün. Yok yani, yok. Beni bekleyin ya. Bekleyin ya. Hayır yani, siz yıpratırsınız, ben girerim bitiririm arkadaşım. Ne öyle 4 kişi zaten, adamlar zaten 5 kişi. Ben zaten oyunu taşıyan kişiyim. Kes lan, takım oyunu bu. Çok güzel takımsınız. Güzel kuleleri de verdik. Bu oyunda dünküne benzerse gerçekten üzüleceğim. Zaten o zaman kaydı yüklemem herhalde. Çok ya, yazık bunlar yemin ederim. Yazdığı şeye bak. Ne bekliyorsun ki? Senden de intikamımı şöyle bir alayım.
Allah'ım yarabbim ya. Takım olacaklar bir de. Aferin, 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 aferin. Takım olacaklar bir de. Evet. Takım yine beni beklemedi. Evet. Bravo. Hadi ben geldim bari. Gel tankla beni hadi. Aynen. Ya bir kişi yeter bana. Tek başıma olmuyor da bir kişi yeter ya. Çek onu da hadi. Becer onu. Çek şunu. Bir de tank olacak. Aynen. Bu kadar basit. Herhalde alırız bu saatten sonra. As as as. Thresh'in de bu skin'i çok seviyorum. Yanına fırlatıyorum. Yine topludayız. Ya ben mi dalayım kardeşim? Girsenize ya. Bitireceğim işte. Girin ya. Bravo ya. Evet. Evet. Hepsi buradalar. Ana. Nereye geliyorsun lan ipne? Bana bak, beni yanınıza alın bir şekilde ya da ben şöyle totemle kaçayım şuradan. Aa, burada da bir tane var. He, onu da aldım. KS'nin anısını katliam yaptık. Evet oyun. Evet. Güzel. Güzel bir takım denk geldiğinde ben penta atacağıma da inanıyorum. Hayır.
Ben kaçar. İtem alalım biraz. Siz ne yaparsanız yapın. Oyun bizde zaten büyük ihtimal. Şu kum saatini alacağım. Bir de şöyle de bir savunma alacağım. Tamam artık ya. Şunu kullanmayı hep unutuyorum ama. Belki bu sefer penta atabiliriz bir şekilde. Bir daha video çektiğimde bu sohbeti de kapatacağım. Gerçekten saçma sapan küfürler çocukça. Anayı bacıyı karıştırmayın. Ne gerek var arkadaşım. Hadi gelin yardım edin de hadi bitirelim oyunu. Uzatmayalım ya. Destek istiyorum hadi.
Hemen abdest alayım, gelip dualarını yapacağım ben.
Destek. Kaydı başlatmayı unuttum. Küçük çaplı bir operasyon düzenledik. Hadi hadi geldim hadi. Şu an Pente'ye oynayacağım. Thresh'le gidince iyi oluyor. Ben Thresh'le gitmeyeceğim, vazgeçtim. Ana bak adam burada sıkıştırdı Thresh. Şöyle geliyorum. Şöyle 2-3 vuruşta hemen ultiye bile gerek yok. Bir de şuraya da girmek istiyorum. Ben 4 kişi var. Saklanalım şuraya, çıkarlar bir yerden herhalde. Orman içinde pek iyi değilim. Hepsi gözükmüyorlar. Ben takımı göreceğim arkadaşım. Evet. Şöyle bir ikisini de çıkartalım gözden. İnsan fener atar lan. Heh şöyle aynen. Yetişemedim fenere. Ulti kullanmaya fırsat kalmıyor. Ölüyorlar zaten. Bak şurası sıkıntı. Yapacak bir şey yok ya. Keselim şunu. Ha bak geldi orada. Olsun gelsin. Ha iki kişi çok iyi. Gelin bakalım hadi. Hadi hadi hadi. Oh 3 oldunuz. Hadi toplaş toplaş toplaş. Daha seri olmam lazım. Onu da alırdım orada da daha seri olmam lazım. Daha seri olmak lazım. Daha seri. Video keserken kasıyor. Ha bu arada tekrar bak bunu kullanmayı unuttum. Onu kullansaydım orada ölmeyecektim ben. Hele video çekerken hiç gelmiyor aklıma. Şu an bütün kızlar toplandılar. Büyük ihtimal alacağız oyunu. Amacıma ulaştım. Ya iyi bir Katarina gerçekten oyunu taşıyor. Ben Katarina'yı çok seviyorum.
Şöyle penta atacağım bu sefer. Kaç? 4 kişiler. Gireceğim. Bak beni görünce gireceğim bu sefer. Neyse. Şöyle gireceğim. Evet. Saklandım. Gerçekten faydalı. Hele oyun sonunda onu kullanmak. Aa. İyiymiş. Şöyle de bitirelim. Şunu alacağım ben. <laughs> Aa, ben bir 30 adam alsaydım gene. 30 adam almayınca olmuyor ya. Bir kişi daha çıksın şuradan. Vurmayın abi. Bitirme, aynen bitirme. Minyonlar bitirme. 29-30 yapacağım. Bitirme, dolsun şunlar. Bitirme ya. Geçenki videoda 3 kişi bayağı nobluk yaptılar. Ona rağmen bayağı uğraştık taşımak için. Olmamıştı. Burada takım iyiydi, güzeldi. Takım iyi olunca zaten ben kendime de güvenirim her zaman. Sonuca ulaşıyoruz böyle. Çıktığımız itemler belli. Güzel anlattığımı düşünüyorum. Faydalı olacağını düşünüyorum. İnşallah bir gün karşılaşırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.